Ertçe Ertçe yapay bir dildir. Ertçe iki bin yirmi dörtte resmiyet kazanmış ilk dillerdendir. Ertçe yapay dili Türkçenin temeline uyan dillerdendir. Nasıl Türkçenin temeline uyan dillerdendir? Şu şekilde anlatayım. Ee, mesela diğer yapay dillerde çoğunlukla Latin bazlı konuşulurken Ertçe'de Türkçe bazlı konuşulur. Bu bir şeydir. Yemek mi arıyorsun? Ne yavrum? Bunun dışında başka şeylerimiz de vardır Ertçe'de. Ertçe e, tam anlamıyla Latin bazlı yerine Türkçe bazlı olarak hem Türkçe hem Türkçe dil kalıbına uygun olarak seçilmiştir. Bu seçime göre de Ertçe e, daha farklı bir dil yapısına dönüşmüştür. Hatta lehçe olarak, yani ağız dili olarak düşünülmeye başlanmıştır. E, bunun nedeni Ertçe'nin e, sadece Türkçe bazlı çalışmasından kaynaklanır ve kendine ait bir düzeni olmasıdır. Mesela Ertçe'de ben su içtim demek için öz su eşle ediyor demek lazım ama e, ineğin meneği var yerine ben beni var demek, ine, ine olur, bene olur gibi şeyler söylenmiş. Bunun dışında Ertçe'de milyonlarca e, sözcüklerden oluşan e, bir yapı vardır. Gram, dil bilgisi yapısının şeyi Türkçedir. Nasıl Türkçedir? Mesela mış mış eki vardır ama bu ruhtur. Gıdı eki vardır ama ittir. E, lale eki vardır ama laleyi sadece e, köklerine getirilir ve zorunludur. Eylem yapılacaksa. Mesela lelles, gelmek. Bir eylem olduğu için lelles. Geldim, eylemdir. Lelle ediyordur bu. Lelle ediyor. Bir de im var. İm gibi böyle bazı sözcükler kendine ait bir eki vardır. Bir de eksiz hali vardır. Normal kök hali, yani ikisi farklıdır. Bazı vardır aynıdır. Mesela el. El kendisi ek durumuna e, geçip ben ekim diyen tek şey odur. Mesela Türkel. Aha ek oldu. El burada ülke eki. Ama Türk el. El dediğinde aha ben adım diyor. Ama diğer şeylerde, yer isimlerinde çoğunlukla iki tane kesme işareti atılır. Bu da birleşik adlara girer. Ama el sözcüğü özellikle tek kesme işaretiyle ülke eki anlamına gelir. Bu istisnalardan geçer. El sözcüğü en eski Ertçe sözcüklerden biri olmasıdır. Bunun dışında kaştır, gözdür, yuvadır. Bütün her şey Ertçe'nin kendi yapısını oluşturur. Mesela Yuşi. Evci demek. Ev, evli anlamına geliyor. Yuşa, evci. Evci yuşa ben evliyim. Hu yuşayı, hu sen evlisin. İş yuşa. Hoca yuşa. Gibi gibi. Bu kadar.